Herkese merhabalar. Counter-Strike iki için iki bin yirmi beş yılının sonu yavaş yavaş yaklaşıyor. Fakat bizim en sevdiğimiz dönemlerden bir tanesi olan Major dönemi bu hafta itibariyle başlayacak ve yaklaşık bir ay sürecek. Başarılı bir Counter-Strike, önemli hedeflere giden oyuncular ve takımlar, aynı zamanda tabii ki bizim tahmin yarışmamızla beraber hep hatırladığımız pick'emlerimizle birlikte bu bir ayı keyfe geçireceğiz. Ben de her Major turnuvasında yaptığım gibi bir kez daha genel olarak size sistemi anlattım ve ilk aşama tahminlerini paylaştım. İlk videomla beraber karşınızdayım. Aslında izleme etkinliğiyle ilgili tüm bilgileri size verecek olsam da yine aklına tam oturmayanlar olursa daha önceki yıllarda yine Major turnuvalar için zaten bu videoları sizlere çekmiştim. Dönüp kanaldaki eski pick'em videolarına bakarak da bu bilgileri pekiştirebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Hepinize keyifli seyirler. İlk olarak her seferinde yaptığınız gibi Counter-Strike'ın paylaştığı güncelleme sayfasından adım adım ilerleyerek başlayalım. Aslında tarihte de gördüğünüz üzere beklenenden çok daha erken çıktı. Normalde hatırlayanlar vardır, bazı major turnuvalarında son bir iki güne kadar neredeyse bu güncelleme gecikmiş ve izleyiciler tahminleri yapmakta, bileti almakta zorlanmışlardı. Fakat bu kez uzun uzun diyebileceğimiz yaklaşık olarak bir hafta on gün öncesinden güncelleme çıktı. Güncelleme detaylarına baktığımızda yirmi dört Kasım pazartesi günü itibariyle aşama bir başlıyor. Bundan bahsederek başlamışlar. Birazdan konuşmaya devam edeceğimiz her zamanki gibi pick'em yarışması ile ilgili görseller gelmiş. Turnuva dahilinde alabileceğimiz silah kutusu olan kutunun bir görseli var. Sol tarafta turnuva logosu, ortada turnuvanın yapılacağı Budapeşte ile ilgili bir görsel ve sağ tarafta da harita yine konumlandırılmış. Diğer tarafta da turnuva madalyonlarını yine bronz, gümüş, altın ve elmas olarak burada yan yana koymuşlar. Birazdan onun içerisinde bakacağımız pick'em sisteminin yine sayfası görsel olarak buraya koyulmuş ki zaten artık bu görsel ve sayfa yapısı da yine yıllar içerisinde oturdu. Stickerlarla ilgili örnek görseller koyulmuş. Tabi buraya Jota'yı koymaları da çok keyifli olmuş. Genç oyuncunun da güzel bir imzası var. O da bence güzel gitmiş stickerla beraber. Burada renk paletleri, logolar, takım logoları, imzalar hepsini görüyorsunuz. Örnek birkaç tanesi var. Stickerlarla ilgili olarak da son gelen güncellemede önemli bir değişiklik vardı. Bu güncelleme içerisinde artık stickerları direkt silahlara koymanıza gerek yok. Çünkü biliyorsunuz silaha yapıştırdıktan sonra bir daha sticker'ı kazıyamıyorsunuz. Yani tamamen ya silahla beraber ya da silmek isterseniz silebiliyorsunuz. Fakat yeni gelen sistemle beraber stickerları arkasındaki bu metal bir alan üzerine yapıştırıyorsunuz ve bundan sonra da silahın herhangi bir yerine koyabiliyorsunuz. Normal bir aslında uğurluk gibi, bir charm gibi. Tabii bu ne anlama geliyor? Normalde stickerları ekranda gördüğünüz gibi silah üzerine koyduğunuzda ya silahla beraber sonsuza dek kalacak ya da silah üzerinden kazıyabiliyordunuz ve yok oluyordu. Yani bu sticker artık bir daha kullanılamıyordu. Fakat bu sistemle beraber eğer takmış olduğunuz uğurluk üzerindeki sticker'ı kaldırmak isterseniz kaldırabiliyorsunuz ve sticker tekrar envanterinize dönüyor. Bu gerçekten e, güzel bir yenilik olmuş. Böylece Stickerlar artık çöp olmuyor. Tekrar tekrar farklı silahlarda isterseniz bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Devamında da oyun içerisindeki artık sistemi konuşarak başlayalım. Oyun içerisine geldiğinizde her zaman olduğu gibi sol taraftaki bu feed alanının içerisinde Major ile ilgili bilgiler gelmeye başladı. Hemen burada Budapeşte ile ilgili olan alana bastığınızda pick'em sayfası açılıyor. Pick'em sayfasında da sol yukarıda yine az önce bahsettiğim size silah kutusunun resmi ki şu an için almak isterseniz eğer yaklaşık üç dolarlık fiyatıyla beraber zaten bu kutuları da parayla alabiliyorsunuz. Üst tarafta stickerların kapsülleri var. Burada aşamalar Legends, Challenges ve Contenders olarak buraya isimlendirilmiş. Champions aşaması için de sonradan ekleneceği için buraya sonradan eklenecek. Sol tarafta bileti almak ve aldıktan sonra da neler yapacağınızla ilgili her zamanki gibi görev grubu var. Sağ ana planda da aşama bir, aşama iki, aşama üç ve playofflar şeklinde yine tahminlerimizi yapacağımız alan mevcut. Bu tahminleri arkadaşlar buradan yapabilirsiniz ama unutmayın, isterseniz H L T V üzerinden de yapabiliyorsunuz. Eğer H L T V'de Steam profilinizle beraber H L T V bağladıysanız, ki bunu son birkaç major'dır yapıyorlar, oyuna girmeye gerek kalmadan tahminlerinizi H L T V üzerinden yapıp buraya senkronlayabiliyorsunuz. Eğer işte oyuna ulaşamayacağım, bilgisayarı açamayacağım ama web sitesine girebiliyorum gibi bazı seçenekleriniz varsa, kısıtlı olsa böyle bir çözüm var ama tekrar bence bir şekilde oyuna girip kontrol edin, bir problem olmasın diye. Evet, izleyici biletimizi almak için buradaki izleyici biletini al kısmına basıyoruz ve ilk izleyici bileti tabii ki en yalını olan dokuz doksan dokuz dolar ücretiyle burada. Yanına üç tane hatıra jetonu veren ek olarak da on sekiz dolarlık fiyatıyla beraber ufak bir indirimle burada. Bu üç tane yanına eklediği hatıra coin nedir arkadaşlar? Biz tahminlerimizi yaptıkça, biliyorsunuz ilerledikçe birer tane kutu alma şansını bu coinlerle yakalıyoruz. Yani aşama aşama geçtikçe coin alıyoruz. Yani default'unda, sade olanında en doğru tahminleri yapsan bile maksimum üç tane coin alabiliyorsun. Bu pakette ise üç tane baştan kendi veriyor. Sen de üzerine üç tane maksimum ekleyebilirsin. Böylece altı tane coin'in, yani altı tane kutun olma şansı olur. Her zaman sorduğunuz gibi işte kâra geçirir mi? Bu fiyatta parasını çıkartır mı? Aslında yukarıda kutuları görüyorsunuz. Artık bu iş çok netleşti arkadaşlar. Kutunun tanesi üç dolar. Bu P E S on dolar. Bu P E S de on sekiz dolar. Yani en iyi ihtimalle yapsanız bile birebir kutu almakla aynı paraya çıkmış oluyorsunuz. Ama tabii ki eğer kutuyu açacağım ben deyip içinden daha fazla bir şey çıkmasını umuyorsanız size tavsiyem ikinci paketi almanız. İçinde zaten üç tane daha fazla kutu var gibi düşünebilirsiniz. Ama sadece ben tahmin yapacağım, eğleneceğim, arada kutuda çıkarsa iyi olur diyorsanız dokuz doksan dokuzu almanız yeterli. Evet, ilgili izleyici biletini aldıktan sonra ekranınızda böyle bir şey çıkacak ve buradan aktif et dedikten sonra da artık bronz şekilde karşınıza ilk gelecek olan madalyonu görüyorsunuz. Dediğimiz gibi hedefimiz doğru tahminlerle beraber üç aşamada bunu elmasa çevirmek. Az önce bahsettiğim gibi ikinci paketi alırsanız ek üç tane daha coin verecek demiştim. Bakın üç tane burada verdi. Aşağıdaki görevleri aşama aşama yaptıkça da bu coinlerin sayısını arttırmaya çalışıp daha fazla kutu almaya çalışacağız. Aynı zamanda da Kendi bronz olarak görünen bu madalyonumuzu da elmasa çevirmeye çalışacağız. Şimdi görevlere bakmaya başladığımızda ilk görevimiz tabii ki izleyici biletini aç. Çünkü izleyici bileti olmadan arkadaşlar tahmin yapsanız dahi bir şey kazanamıyorsunuz. Tahmin yapma şansını oyun size veriyor ama dediğim gibi bir şey kazanamıyorsunuz. İlk görev izleyici biletini aktif et. İkinci görev İlk aşama dediğimiz yani stage birden on tane tahmin yap. Yani doğru kısmına daha geçmiyoruz. Yani on tane tahmini şu gördüğünüz üç sıfırlar, üç birler, üç ikiler, sıfır üçleri doldurarak tahminlerini yap demek. Süresini kaçırmadan. Devamında da bu yaptığınız on tane tahminden beş tanesini doğru tuttur şeklinde ilk aşama için. İkinci aşama birebir aynı şekilde tekrarlanıyor. Üçüncü aşama birebir aynı şekilde tekrarlanıyor. on tahmin yapıp beş tanesini bilmeye çalışıyoruz. Sonrasında da playoff'lara geldiğimizde de işin en zor kısmından bahsedebiliriz. Burada da daha önceleri zaten size bahsetmiştim yine videolarda. Çeyrek finallerden çıkacak takımlar, yarı finalden çıkacak takımlar ve şampiyon olacak takımları bildiğimiz toplam yedi tane aşamanın tahminini yapıyoruz. Playoff'lar için ise en zor kısım hep söylüyorum biliyorsunuz. Çeyrek final aşamasından itibaren şampiyonu bilmeye çalışıyoruz arkadaşlar ve çeyrek final aşamasında dört takım çıkacak yarı finale, yarı finalde finale çıkacak iki takım ve şampiyon olacak bir takım için toplam yedi tane tahminimizi çeyrek finalin başından yapıyoruz. Bu yedi tane tahminin içerisinde yarı finallerden iki tane takımı bilmeye çalışacağız bu dört tahminimizde. Yarı finallerden finale çıkacak iki takımdan bir tanesini bilmeye çalışacağız ve şampiyon olan takımı bilmeye çalışacağız. Yani toplam yedi tane tahminin aslında dört tanesini yapmamız yeterli ama tabii ki bunun içerisinde şampiyonu bilmek zorundayız. Çünkü şampiyonu bilemediğinizde buraları çok iyi geçirseniz bile bir anlamı yok. Yine sol taraftaki görevler yapıldıkça arkadaşlar böyle yanına yeşil bir tik gelecek ve yeşil olacak. Böylece görevleri yapa yapa bu coin'imizi geliştirmeye devam edeceğiz. Bakın burada da yazmış zaten. Şu an biz ilk görevi yaptık. bir yazıyor. üç tane daha görev yaptığınızda madalyonunuz gelişecek. Bir sonraki aşamaya geçecek ve aynı zamanda sağ yukarıya bir tane de kutu alma şansınız eklenecek. İzleyici biletini açtıktan sonra da bu sayfaya gelen yeniliğiniz sağ yukarıda gördüğünüz takım grafitisi. Burada favori takımınızı seçerek turnuva boyunca maç yaptığınızda Counter Strike'da oyun oynadığınızda etrafa basabileceğiniz sınırsız bir grafitiniz oluyor. Mesela biz burada Aurora'yı seçtiğimizde hangi modu oynarsanız oyun, oyun içerisinde sınırsız bir grafiti basma şansınız oluyor turnuva boyunca. Evet, genel olarak arkadaşlar format böyle. Zaten dediğim gibi daha öncesinde de size bahsetmiştim. Önceki major'larda dönüp bakabilirsiniz. Tekrar oradan bilgileri pekiştirmek isteyenlere. Yavaş yavaş ilk aşama tahminlerimizle beraber başlayalım. İlk aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama arkadaşlar İsviçre formatı dediğimiz Swiss formatta oynanacak ki e-sporun hatta futbola bile kaydırdığı çok sevilen formatı. Nedir bu? Grup içerisinde oynayacağınız maçlardan üç tane galibiyeti alabilirseniz çıkıyorsunuz. üç tane mağlubiyeti alırsanız da turnuvaya veda ediyorsunuz. Biz de burada üç sıfır çıkabilecek iki tane takımı, üç bir ve üç iki çıkacak altı tane takımı ve sıfır üçe turnuvaya veda edecek de iki tane takımı toplam on tahminle bilmeye çalışacağız. Bir süredir Best of One'lardan yani tek haritalardan arkadaşlar biraz uzaklaşmıştık. Fakat Major'la beraber bu geri döndü. Bunu kesinlikle unutmayın. Grupta takımlar için en az ilk iki maç, Duruma göre üçüncü maç dahil olmak üzere best of one'lar, yani tek harita üzerinden oynanacak. Bu da tabii ki de işin sürpriz kısmını çok fazla arttırıyor. Zaten grup aşamalarında bu best of one'lar sıfır üç ve üç sıfırları gerçekten çok karıştıran format bildiğiniz gibi. O yüzden tahminlere dikkat edin. Burada her zaman bir sürpriz ihtimali olacak. Takımlara geldiğimizde hızlıca bir takımları konuşalım. Son dönemlerin formda takımı Legacy bu aşamadan başlıyor. FaZe Clan, B eight, Gamer Legion, Fnatic, Parivision, N I P, Imperial, FlyQuest, Lynn Vision, M A T, Fluxo, Red Canids, The Huns, Enerji ve Rare Atom takımlarıyla beraber tahminlerimizi yapacağız ve şu an tahminleri yaptığım on dokuz Kasım itibariyle az önce bahsettiğim gibi beş günlük bir sürem var. Yani ayın yirmi üçünde bence en kötü ihtimalle tahminlerinizi yapın. Son güne bırakmayın çünkü sistem kapanıyor, işte update'lemiyor, bir şeyler oluyor. Tavsiyem size yirmi üçünde bunların hepsini bitirmiş olun. Aşağıda bir tane de random butonu var arkadaşlar. Buna basarak da isterseniz böyle bir anda kendi kafasına göre bir şeyler dolduruyor. Ama bu tabii ki de bizim ilgimizi çeken bir kısım değil. Takımların eşleşmeleri turnuva içerisinde arkadaşlar simülatör üzerinden kontrol edilebiliyor. Biliyorsunuz hem H L T V'de var hem de üçüncü parti siteler var. Hatta H L T V oradan görüp dahil etti. İşte kim kimi yenerse eşleşme ihtimali olur gibilerinden ilerleyen yoldan takımlara bakabilirsiniz. Ama şu an daha turnuvanın başında bu tahmin yapacağımız için örnek veriyorum üç maç sonra dört maç sonra kim kimle oynuyor ihtimallerini çok düşünmenizi önermiyorum. Çünkü sonsuz bir kombinasyona gidiyor bu iş ve hani o onunla eşleşiyor, bu onunla eşleşiyor gibilerinden kafaları biraz karıştırıyor. Ancak özellikle üç sıfır ve sıfır üçler için bence ucundan bir bakabilirsiniz. Çünkü iki sıfırlar sıfır üçler ister istemez az çok sürekli maçlarını kaybederek gittiği için nispeten tabii ki eşleşmeler değişiyor olsa bile hani kimle karşılaştığı noktasına bakabilirsiniz. Bu arada turnuvanın ilk maçları da belli oldu. Ben size aynı zamanda ekrana bunu da getireyim. Özellikle Legacy FlyQuest maçı çok sert duruyor. Yani FlyQuest ile Legacy ikisi de gruptan çıkma ihtimali olan takımlar olarak baktığımızda tek haritayla turnuvaya başlayacaklar ve ilk gün maçları gerçekten sürprize çok açık. Tabi sadece üç gün içerisinde arkadaşlar tüm bu tablo dolacağı için de maçlar biraz sıkışık. Takımların zaman zaman bu ilk gün heyecanı, baskısı, hata mı yapacağız, best of one'dı derken sürprizler her zaman çıkıyor. Bunu aklınızdan bir kez daha çıkarmayın. Genelde ben sıfır üç tahminleriyle beraber başlamayı tercih ediyorum. Çünkü nispeten hani başarısız olmasını beklediğimiz takımlar biraz daha net gibi görünüyor bu tarz aşamalarda. Dünya sıralamasındaki en geri takımlardan bir tanesi The Huns. Huns arkadaşlar Moğolistan temsilcisi ve açıkçası genelde kendi lokal Asya turnuvaları dışında global turnuvalarda çok başarılı olamayan, harita ve maç kazanmakta çok zorlanan bir takım. Aslında bu sene başı itibariyle güzel bir yükselişle dünya seksen doksan numaralarından otuzlara kadar geldiler. Fakat son bir iki ayda yine çok formda değiller ve buraya geldiklerinde de işleri çok kolay görünmüyor. İlk maçta da böyle disiplinli oynayan takımlardan bir tanesi olan Parivision'da başlıyorlar ve devamında da açıkçası e, birçok takımdan kötü durumda olduklarından dolayı onları sıfır üçe koyacağım. Hans kararı arkadaşlar en netlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Diğer sıfır üç noktasında arkadaşlar iki tane aslında adayım var. Bunlardan bir tanesi Rare Atom. Çin temsilcisi gerçekten çok iyi durumda değil ki genelde bu turnuvaları biliyorsunuz bu aşamalardan girebiliyor ama pek ilerleyemeden turnuvaya veda ediyor. Ve benzer durumda diğer bir takım da Brezilya temsilcisi Red Canids. Ama ben Red Canids'in özellikle oyuncu kalitesiyle beraber biraz daha önde olduğunu düşünüyorum. Yani örnek veriyorum, Red Canids'le beraber eğer Rare Atom sıfır iki maçında karşı karşıya gelirlerse veya öyle bir şey olursa Red Canids'in ben rakibi yeneceğini düşünüyorum. O yüzden benim buradaki tercihim biraz daha Rare Atom olacak ama Rare Atom, The Huns ve Red Canids üçlüsünden iki tanesinin sıfır üç yapmasını bekliyorum. Özellikle Red Canids ile beraber Rare Atom'un sıfır ikide karşılaşma ihtimali var. Bu az önce bahsettiğim tezimi biraz daha güçlendiriyor ama en azından bir tanesinin gelmesini burada hedefliyorum ki aslında genel olarak üç sıfır ve sıfır üçlerden arkadaşlar bir tane doğru bilmek, yanına da üç bir üç ikilerden kalanlarını bilmek buradaki hedefimiz. Çünkü üç sıfırların ikisini birden, sıfır üçlerin ikisini birden bilmek gerçekten kolay değil ve zor. Ama en azından bir tanesini buralardan bilmek tahminleri rahatlatıyor. Şimdi üç sıfırlardan devam edelim. üç sıfırlar için tabii ki bu aşamanın favorileri ön planda. Bunlar kim? Çok iyi bir dönem geçiren, hatta en son finalde bize karşı direnmesiyle beraber hatırladığımız P G I Bükreş'te Legacy var. Legacy buraya en formda takım olarak geliyor. Arkasında hemen FaZe var. Aslında FaZe dünya sıralamasında daha iyiydi bu turnuvaya gelirken ama Legacy son turnuvalarda iyi işler yapınca biraz önüne geçtiler onun. Devamında bu aşamalarda hep başarılı olmuş bir B eight, genç Ukraynalı takım ve tabii ki yine bu aşamaların iyi takımlardan bir tanesi Gamer Legion. Yani şu an için şu dörtlü içerisinden üç sıfırlar çıkar gibi görünüyor ama işte buraya zorlayabilecek Fnatic olabilir, işte Parivision çok kestirilemeyecek bir takım. Fakat önceliğimiz bu dört takımdan iki tanesinin çıkması. Burada da benim aklıma ilk gelen takım arkadaşlar Legacy oluyor. Legacy gerçekten şu takımların içerisinde son ayları en formda geçiren takım. Hatta hep bahsettiğim gibi yayınlarda hatırlayanlar da vardır. Blast Major'a, yani bu sene Haziran ayında son anda bir takımın vize alamamasıyla beraber dahil olmuşlar. İnanılmaz bir Major başarısı gelmiş. İşte iyi galibiyetler, söz sahibi işler ve oradan müthiş bir çıkışla geldiler. Yani bence Legacy'nin son dönemlerde geldiği nokta zaten Stage birde olmaması ama Major davetleri daha önce gönderildiği için biliyorsunuz. Belki de Legacy daha yukarıdan da başlayabilirdi bu turnuvaya ama Stage birde kendine yer buluyor ki üç sıfır için benim bir numaralı adayım. Ve genel olarak işte favori takımların hepsinin kazandığını düşünürsek ki bence öyle olmayacak, tekrar söylüyorum. Mutlaka mağlubiyetler çıkacak. üç sıfırdan gittiğimizde de Gamer Legion'la sanki Legacy bir iki sıfır maçı oynar gibi görünüyor. Yani iki sıfırda karşı karşıya gelirler ve kazanan takım üç sıfır yapar gibi. Öyle bir durumda da ben Legacy yine ön planda görüyorum. Şimdi tabloda baktığımız kadarıyla. İkinci üç sıfır adayı tabii ki FaZe gibi görünüyor ama ben FaZe'i buraya koymayacağım. FaZe'i ben üç bir üç ikiye koyacağım. Çünkü FaZe bizim her Major'da bu aşamayı paramparça eder, çok rahat çıkar dediğimiz FaZe her zaman ıkına ıkına iki ikilerden sonra üç iki, belki üç birlerle çıkan bir takım halinde. E bir de çok formda değiller. Kötü oynuyorlar şu an Counter-Strike'ı ve Best of One'lar da onlar için çok büyük problem.
Yani tecrübeli kadro yeni oyuncularıyla beraber de yine o sıkıntıyı yaşamaya devam eder diye düşünüyorum ben. O yüzden arada bir belki iki mağlubiyet bile alabilirler ama FaZe şu gruptan çıkacak bir takım. O yüzden üç bir üç ikiye onu koyuyorum. Diğer üç sıfır adayı için de B eight veya Gamer Legion arasında bir seçim yapmam lazım arkadaşlar. Normalde oyun olarak baktığımızda ben Gamer Legion'ın çıkmasını düşünüyorum. Ama B eight de hiç kestirilemiyor. Genç oyuncular zaman zaman bu aşamaları çok iyi geçiyorlar. Hatta son Major'larda hatırlayanlar vardır veya işte Swiss formatın olduğu diğer turnuvalarda B eight böyle ince ince üç sıfırlar üç birleri görür genelde oralarda. Bu aşamada da seçilebilir ama ben burada az önce bahsettiğim o iki sıfırlarda karşılaşma ihtimaline karşı Gamer Legion'ı koymak istiyorum. Tabii ki iki takım da iki sıfırda karşılaşmayabilir ama ben burada olabildiğince en az bir tane tahmini garanti altına almak istiyorum. Bütün favoriler kazanırsa zaten Legacy ile beraber Gamer Legion karşı karşıya geliyor. Karşı karşıya gelmeseler bile bazı değişikliklerle beraber olsa bile ben bir şekilde bu iki takımdan bir tanesini üç sıfır yapacağını düşünüyorum ki böyle bir durumda az önce bahsettiğim mantıkla bana bir tane üç sıfırdan tahmin tutturma ihtimali, tahmin vermesi benim sistemimde çok isteyeceğim bir senaryo. üç bir üç ikilere geldiğimizde tabii ki B eight'i eğer buraya yazmadıysak buraya mutlaka yazacağız. Bu aşamaların iyi takımlarından bir tanesi olarak yine karşımıza geliyor. Fnatic bir süre sonra tekrar Major heyecanını yaşayacak. Takımda ivme yükseldi. Fnatic'in ismi her zaman bu aşamalarda iyi kadrosu, iyi oyuncularıyla beraber önemli olacak. O yüzden Fnatic mutlaka burada yer almalı. Açıkçası üç bir üç ikiler içinde arkadaşlar bu üçlü kafamda net. Devamındaki üçlü içinse çok fazla burada ihtimal var. Ben ihtimal olmayanları size saymaya çalışayım. Siz arasından seçmeye çalışın. N R G'nin, Red Canids'in, Fluxo'nun burada çıkmasını beklemiyorum. Hatta Imperial'ın bile. Fakat onun dışında kalan Parivision, N I P, FlyQuest, Lynn Vision ve M eighty arasından bir üçlü seçmemiz gerekecek. M eighty buraya oldukça iyi durumda geldi. Zaten Amerika bölgesindeki lokal turnuvalarda şu an en iddialı takımlardan bir tanesi. Fakat en son bundan bir iki hafta önce olan Blast finallerine de kalmayı başarmışlardı. İyi bir kadrosu var. Özellikle hatırlayanlar vardır. Büyük turnuvalarda biz M eighty ismini mutlaka böyle sürpriz işlerde görüyoruz. O yüzden ben bu patlayıcılığıyla beraber M eighty'nin burada çıkmaya aday bir takım olduğunu düşünüyorum. Yine buraları oynama becerisi yüksek bir organizasyon var. FlyQuest. FlyQuest gerçekten hem tek maç formatlarında ekstra yapabilecek hem de zaten son büyük turnuvalarda yine böyle playoff'lara falan kalmayı becerebilen, işte onun ucundan dönen bir profille bence buraya oynama becerisine sahip bir takım olacaktır. Ve ben o yüzden buraya tercih olarak FlyQuest'i koyuyorum. FlyQuest ilk maçında Legacy gibi sert bir maç oynayacak da olsa orada belki bir sürpriz galibiyetle çıkarabilir, bilemiyorum. Devamında bu gruptan çıkacak sanki Counter-Strike oynar gibi. Çünkü son turnuvalara baktığımızda yıl içerisinde oynadığı büyük turnuvalarda bir şekilde büyük takımların arkasında kalsa bile yine playoff'ları dediğim gibi zorlayabilen, işte ilk on altı yirmi dört arasında girmeye çalışabilen bir takım. O yüzden burada da en azından Stage biri geçecek bir takım olduğunu düşünüyorum FlyQuest. Şimdi son slot için az önce bahsettiğim gibi üç tane adayım var. Parivision var, N I P var, Lynn Vision var. Şimdi Lynn Vision müthiş bir iki bin yirmi beş senesi geçiriyor. Hatırlıyorsanız bahardaki Major'da aşama aşama geçmişler. İşte Emilia'nın masa üzerine çıkıp inanılmaz ikonik hareketler yaptığı falan ama Lynn Vision'ın ondan öncesi yok arkadaşlar. Ve ondan sonra da çok ekstra bir şeyler koymadılar. O yüzden sadece bir Major'da yaptığı işlerle beraber buradan çıkmaya yeter mi çok emin değilim.
Fena bir Counter-Strike oynamıyorlar ama sadece bir turnuva referansıyla da ilerlemek istemiyorum ben. Şimdi gelişmekte olan bir takım var. Parivision açıkçası klasik bir C S takımı. Jamie önderliğinde haddini bilen, kontrollü. Üst düzey turnuvalarda çok fazla oynayamasa bile katıldığı turnuvalarda hep böyle yarı final, final gibi en azından tier ikilerde takılan bir takım. Şimdi buralarda da bu aşamalarda dediğim gibi böyle dikkatli oynayan, disiplinli oynayan, underdog diyebileceğiniz bazı takımlar dikkat çeker. Parivision çok çok tabii gerilerde kalan underdog bir takım değil ama buraları karıştırabilecek bir takım ve N I P ile ikisinin arasında kalıyorum. N I P de çok başarılı bir Asya turnuvası geçirmişti hatırlıyorsanız. Fakat ondan sonra üzerine bir şey koyamadı. Çok iyi bir kadrosu olmasına rağmen buradan çıkar mı bilemiyorum. Yani bu biraz arkadaşlar hissiyat, size bırakabilirim son slotu. Özellikle Parivision'ın e, Hans eşleşmesiyle beraber başlıyor olması beni biraz daha öne itiyor. Çünkü oradan alabilecekleri net bir galibiyet değeri başlarlarsa sonrasında gruptan çıkarlar diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir baktığımda arkadaşlar böyle bir resim oluştu. Kazananlar üç sıfırlar tarafında Legacy ve Gamer Legion tercihim var. sıfır üçlerde The Hans'la beraber Rare Atom var. üç bir üç iki içinde FaZe, Bait, Fnatic, M A T, FlyQuest ve Parivision'ı koydum. Enerji, Red Canids ve Fluxo'nun çıkmasını beklemiyorum. Belki Red Canids takımı sıfır üç olabilir. Tekrar söyleyeyim. Imperial, N I P, Lynn Vision arasında da Imperial çok konuşmadık ama bir şey beklemediğim bir takım. Lynn Vision, N I P'de belki buraya kendini atabilir bu takımların bir tanesinin yerine ama biz zaten beş tane tahmin bilmeye çalışacağız arkadaşlar. Özellikle üç sıfır ve sıfır üçlerden en az birer tane bilirsek buradan bence üç tane çıkarız diye düşünüyorum. Tahminleri yaptıktan sonra arkadaşlar buradan kaydetmeyi unutmayın. Zaten buraya hemen ikinci görev olarak geliyor olacak. Çünkü bunu unutursanız otomatikman buraya kaydetmiyor ve sorun yaşayabilirsiniz. Tekrar belirttiğim gibi ister oyun içerisinden isterse H L T V'den buraya senkron bir şekilde bu tahminleri yapabilirsiniz ama tarihi kaçırmayın. yirmi dört Kasım'da başlayacak maçlar, yirmi üçünde mutlaka tahminlerinizi yapmış olun. Bu arada bunu bitirdikten sonra değişiklik yapmak isterseniz bu mümkün oluyor. Mesela bakın bunu böyle buradan tekrar geri alabilirsiniz. Tekrar geri koyabilirsiniz. Ee, bir kere yapmak zorunda değilsiniz. Değiştirebilirsiniz e, tahminlerinizi ama mutlaka kaydetmeyi unutmayın burada söylediğim gibi. Evet, gelelim turnuva yayınları konusu sizin en çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi. Normalde arkadaşlar zaten Major turnuvası herkes tarafından yayınlanabiliyor. Herkesin yayınlayabileceği kısımlar Go T V'den I P'leri alıp herhangi bir arayüz kullanmadan turnuvayı yayınlamak ama o bildiğiniz gibi hem kameralar olmadan hem de biraz gecikmeyle geldiği için çok ideal bir şey değil. O yüzden ben turnuva organizasyonlarıyla beraber çalışıyorum. Co-stream haklarını alıyorum veya partnerleri oluyorum bildiğiniz gibi. Şimdi Starladder'la beraber bazı görüşmeleri yaptım arkadaşlar. İlerlemeler de var. Turnuvaları yayınlandığında herhangi bir sorun yok ama geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan bir haber vardı. Belki görenler vardır. E, Rollbit diye bir kripto markası var ve bu YouTube'la beraber Twitch'te banlı olarak yayınlanan bir marka. Yani o marka ile ilgili bir şeyler yaptığınızda kanalınız banlanabiliyor veya bir şeyler olabiliyor veya yayın açamıyorsunuz gibi. Şimdi turnuva bu sponsorla beraber bir anlaşma imzaladı. Acaba nasıl yönetecekler bilmiyorum süreci. Yani yayın haklarını vermeyecekler mi? Veya işte atıyorum veriyoruz ama bunu yayınlamak zorundasınız mı diyecekler ki öyle bir durumda e, platformların çoğu kullanılamıyor. Bunlar önümüzdeki günlerde netleşecek ama E, yüzde doksan oranında bir sorun olmadan her büyük turnuva olduğu gibi yine bu turnuvayı ben size yayınlarım. Nasıl olacağını önümüzdeki günlerde beni biraz takip ederek anlarsınız. İşte atıyorum hangi platformda, hangi koşullarda falan bunlara bir bakacağız. Ama çok ekstra bir şey olmazsa yine kanallarımda e, bu turnuvayı tüm heyecanla beraber aktaracağım. Son olarak Aurora'yı merak edenler, takımımız bu turnuvada yok mu diyenler için de arkadaşlar takımımız ikinci aşamadan turnuvaya katılacak. Yani Stage ikiden. O yüzden bu ilk aşama yaklaşık bir hafta içerisinde bittikten sonra devamında ikinci aşamada aynı sistemle yine Swiss Grup formatıyla beraber takımımız maçlarına başlayacak. Zaten onun da pick'emleri, maç yayınları, analizleri hepsini benim içeriklerimle beraber takip edebileceksiniz. Evet, yılın en keyifli dönemlerinden bir tanesi C S için her zaman major turnuvalarıdır arkadaşlar. Umarım keyifli bir şekilde bu turnuvaya geçireceğiz. Tabii ki Aurora'nın başarısı için de maçları takip edeceğiz ama onun dışında da gerek pick'emler gerekse güzel Counter-Strike için iki bin yirmi beş yılının son turnuvasına başlıyoruz.